İşçiler ve emekçiler bugüne kadar kavgayı tercih etmediler. Hep uzlaşmayı tercih ettiler. Umarım bu mücadeleden başarıyla çıkarsınız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem Kazan İlçe Başkanımız, hem Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz, hem Kahramankazan Belediye Meclis Üyemiz ve ben ve bir bütün olarak örgütümüz sizlerin yanında olmaya da devam edeceğiz. Sağ olun.
Biz de Türk Metal Sendikası olarak Türkiye genelinde 210 bin üyesiyle, Ankara'da yaklaşık 15 bin üyesiyle, ailemizle birlikte yaklaşık 45 bin seçmenimiz var. Şimdi iyi günde yanımızda olanları da biliyoruz, kötü günde yanımızda olanları da biliyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bugün buraya geldiniz, bizlere destek verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğini arkamızda hissettik. Çok güzel bir konuşma yaptınız. Eski sendikacı olduğunuz için tecrübeniz de var. Çok da iyi biliyorsunuz. Bizim buradaki yaşadığımız en büyük sıkıntılardan birisi aslında biz patronla bir araya gelip derdimizi, meramımızı anlatamamamız. Yani sadece avukatlarına yönlendiriyor ama avukatlar bu konuyu çok iyi bilmediği için maalesef biraz önce sizin anlattığınız çok güzel o sendikanın tanımına uyan konuları kendileriyle görüşme imkanımız olmadı. Telefonlarla ulaştırmaya çalıştık.
Başkanım, bana iş yeri sahibinin, patronun telefonunu verirseniz ben kendisiyle de giderim, ziyaret ederim.
Tabii, tabii. Çok memnun olurum.
Sizi nasıl ziyaret etmişsem ben bu konuda uzlaştırmak isterim, aracı olmak isterim.
Çok memnun olurum. Tabii, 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 tabii. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biz fabrikanın kapanmasını istemiyoruz. Daha fazla üretsin, daha çok kazansın.
Tabii, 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 tabii. Aynen, aynen, aynen.
Ben kendisiyle de konuşurum, ricacı olurum. Bu konuda elimden ne geliyorsa dilimin döndüğünce anlatırım.
Çok teşekkür ederim.
Bu konuda kendisi de ben anlayışla karşılayacağını düşünürüm. Pandemi bitti mi kardeşim?
Evet.
Her taraf kırmızıya boyandı mı? Boyandı.
Evet.
O zaman işçilerin kendi sandığından kesilen parayı işçiye niye vermiyorsun?
Evet.
Niye bunu kestin?
Bravo, bravo.
31 Mart itibariyle kestiler biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Şimdi biz dedik ki o gün 2021'in sonuna kadar bu devam etsin. 2022'de de oturalım konuşalım. İş güvenliği, işten çıkarılmama koşulu devam etsin dedik.
Evet.
Ve sizin buradaki direnişinize oradan bir çığlık attık.
Çok teşekkür ederim.
Bizim yaptığımız şu, parlamentoyla bu fabrikalardaki mücadeleyi birleştirmektir. Eğer parlamentoda biz ayakta kalacaksak, fabrika ayakta kalırsa biz parlamentonun bir anlamı var. Fabrika ayakta kalmazsa, bu ülkede üretim olmazsa parlamentonun bir anlamı yok, demokrasinin de bir anlamı yok. Bu arkadaşlarımızın Hukuksal anlamda zaten sendika olarak siz gerekli desteği veriyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Aynen, kesinlikle.
Ama bizden istedikleriniz neyse bunu seve seve yaparız.
Ederim.
Ankara Milletvekili olarak, içinizden biri olarak, bir kardeşiniz olarak, bir sendikacı olarak emeğin ve emekçinin yanında olmaya devam edeceğim.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok teşekkür ederim.
Patron kazanmasın demiyoruz. Patron çok kazansın, biz de çok maaş alalım.
Aynen. Bravo.
Patron 1 kazanıyorsa 5 kazansın, biz 4 lira alıyorsak 6 lira alalım.
Aynen.
Biz ürettikçe üretimden payımızı istiyoruz.
Evet.
Biz hakullah istemiyoruz. Hiç kimseden yardım dilenmiyoruz. Ne yiyecek bu insanların çocukları?
Evet. Aç.
Nasıl evine ekmek götürecek?
Kirası geldi, nasıl ödeyecek?
Sosyal yardımla bunlar olmaz. İşçinin ve emekçinin alın teri kurumadan emeğinin karşılığını ver demiş Peygamber Efendimiz, değil mi?
Evet.
Peki ne oldu? Sen işçiyi sendikalı oldu diye işten atıyorsun.
Evet.
Buradan patrona da seslenmek istiyorum.
Çok.
Sevgili patron, sen bu işçiyle, bu emekçiyle varsın. Bu yarattığın değerlerin tamamı şu nasırlı ellerde saklı. Bu nasırlı ellerdeki emek olmasa sen bunların hiçbirini yapamazsın.
Evet.
Varsa paran git yap bakalım.
Bravo.
İnsan yoksa, insan olmadan bunların hiçbiri olmaz.
Evet.
Sendika daha fazla üretim demek. Sendika daha fazla demokrasi demek. Sendika yoksulluğa son demek. Sendika emeğin ve emekçinin hakkını arayan bir uzlaşı örgütü demektir. Sendikanın tanımı budur. Sendika uzlaşma örgütüdür.
Evet.
Uzlaşmaktan yana olanlar bunu anlar. Herkes elini vicdanına koyacak.
Evet.
İşçi yoksa, işçi olmadan bu işin yapılamayacağını herkes görecek.
Bravo. Evet.
İş çok kolaysa geç bir makinenin başına da göreyim.
Doğru. Bravo.
Tornada elini kaptıran, preste elini kaptıran, iş kazalarında her ay ortalama 17-18 kişi hayatını kaybediyor.
Bravo. Evet.
İş güvenliği yok. İş güvenliğini kim sağlayacak iş güvenliğini?
Evet.
Sendika takip edecek.
Doğru.
Bu başına koyduğun senin elemanların bu işleri takip edemez. Dolayısıyla burada şunun çok net bilinmesi lazım. Siyasal iktidarın şunu bilmesi lazım. Eğer bu insanlar yağmurda, kışta, çamurda, çaylakta kendi haklarını, kendi arkadaşlarının haklarını arıyorlarsa buna boyun eğeceksiniz.
Evet.
Boyun eğmek onurlu bir davranıştır.
Evet.
Hiç kimse size gel önümüzde diz çök demiyor, diz çöktürmek istemiyor. Biz çalışalım, hakkımızı alalım, Siz de üretin, ürettikçe kazanın, kazandıkça yeni yatırımlar yapın.
Tamam. Üretelim. Evet. Tabii.
Söylenen bu.
Evet.
Türkiye'de milyonlarca işçi var, sendikalı değil.
Evet.
Sendikalı olunan dönem, yani 12 Eylül öncesindeki sendikalı hayattaki üretimle bugünkü üretim arasında dağlar kadar fark var.
Çok.
Hani biz darbelere karşıyız.
Evet.
Darbelerin karşısında işçi sendikaları ve kamu çalışanları sendikaları hep durmuştur.
Doğru.
Eğer insanları darbelere karşı birlik ve bütünlük içerisinde durmasını istiyorsanız o zaman fabrikada çalışana darbe yapmayacaksınız.
Evet. Bravo.
Ne dediniz? Pandemi var. Pandemide hiç kimse işsiz kalmayacak.
Doğru.
Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek dediniz.
Doğru.
Peki şimdi bu insanları niye atıyorsun? Niyeymiş? Sendikalı olmuş. Sendikalı olmak bu ülkede suçsa o zaman başta işçi sendikalarından başlayalım.
Evet.
Hak İşi ve ona bağlı sendikaları kapat.
Evet.
Türk İş ve ona bağlı sendikaları da kapat.
Biz.
DİSK ve ona bağlı sendikaları da kapat.
Evet.
Gücün yetiyorsa bunu yap.
Evet.
Ama gücün yetmeyeceği iş var. Gücün 6 tane gariban işçiye yetmesin. O işçiler yalnız değil.
Evet.
Burada arkadaşları onlarla birlikte biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem parlamentoda hem bu alanlarda sizinle sonuna kadar bu mücadelenin yanındayız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Haksızlığın karşısında hep beraber duracağız.
Evet.